Özel Narin Direksiyon Geliştirme Merkezi'nden hepinize merhabalar. Bugün sizlere direksiyon sınavında motor kaputuyla ilgili sorulan kısımları uygulamalı olarak göstermek istiyorum. Bunun için kaputumuzu açmakla başlayalım. Kaputumuzu sol alttaki mandaldan şu şekilde açıyoruz. Sol elimizi kaputun arasına yerleştirip sağ elimizin parmaklarıyla amblem hizasındaki mandalı yukarıya veya yana doğru kaydırarak şu şekilde kaldırıyoruz ve bu çubuğu yuvasına yerleştirip sabitliyoruz. Sınavda bize 3 çeşit soru sorulur. Birincisi bildiklerinizi sayın derler. İkincisi akü nerede, motor nerede gibi sorulabilir. Üçüncüsü de bu nedir, şu nedir şeklinde sorulabilir. En baştan başlayalım. Şurada gördüğünüz renkli sıvı olan şey arkadaşlar soğutma suyudur. Motor soğutma suyumuz, antifrizin de konduğu yer. Şu büyük parça motor, şurası motor yağı dolum yeri. Motor yağımızı şuradaki yüzüğe benzer yağ kontrol çubuğuyla yapıyoruz. Seviyesini bununla ölçüyoruz. İstenmediği sürece çıkarmamıza gerek yok. Şurası radyatör, şurası hava filtresi, şu renkli olan kapak cam silecek suyumuzu koyduğumuz yer. Şu halıyı açalım. Bu da artı ve eksi kutuptan akü olduğunu anlayabiliriz. Şurada bakın fren işareti var. Burası fren hidrolik yağının konduğu haznedir. Şurası da sigorta. Baştan başlayalım tekrar. Sigorta, akü, hava filtresi, fren hidrolik yağı, cam silecek suyu, motor, motor yağ kapağı, motor yağ kontrol çubuğu ve soğutma suyu. Bunları bilmek sınavda yeterli olacaktır. Kapatmak için yine aynı şekilde tutup çubuğu eski yerine yerleştiriyoruz ve kapatırken 10-15 santim boşluk bırakarak iki elimizi birden bırakıyoruz ki tamamıyla kapansın. Şu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavınızda başarılar diliyorum.